Memurlar Haber kanalından hepinize güzel bir gün diliyorum arkadaşlar. Son dakika gelişmesiyle sizlerle birlikteyiz. Son dakika videosu oldu bu arkadaşlar. Az önce haberi aldık, sizlere duyurmak istedik. Arkadaşlar, Aile Çalış- Çalışma ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı'nda bağlı Sosyal Hizmetler İş Kolu'nda işletme iki bin yirmi bir iki bin yirmi iki toplu iş sözleşmesi imzalandı arkadaşlar. Şimdi haberini aldık. Sizlere duyurduk. Ee, arkadaşlar açıklamayı sendikadan bir arkadaşımız yaptı. Açıklaması aynen şöyle arkadaşlar. Aile Çalışma ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı'na bağlı Sosyal Hizmetler İş Kolu'ndaki işletme toplu iş sözleşmesinde anlaşma tutanağı taraflar arasında imza altına alınmıştır. Toplu iş sözleşmesi redaksiyon çalışmaları tamamlandıktan sonra pazartesi gününden itibaren detaylı bilgilendirme web sayfamız üzerinden yapılacaktır. Allah'a emanet olunuz diyor sendikacı arkadaş. Arkadaşlar, bilgi aldığımız anda sizlere kanalımızda Memurlar Haber nokta com web sitesinde ve Memurlar Haber YouTube kanalında sizlere anında anında duyuracağımıza emin olabilirsiniz. Kanala abone olun, zili açın diyorum. Kamu işçisiyseniz tam yerindesiniz. Kanala abone olun arkadaşlar. İlk ağzından sizlere duyuracağımıza emin olabilirsiniz. Toplu iş sözleşmesini Aile Bakanlığı'ndaki TİS iki bin yirmi bir hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar. Tekrardan söylüyorum. Bilgi belge geldiği anda sizlere duyuracağız. Buna emin olabilirsiniz. Yeter ki kanala abone olun, zili açın, bildirimleri unutmayız, unutmazsınız arkadaşlar diyorum. Ekranda gördüğünüz iki videoyu izlemenizi öneriyorum. Bir, bir e, duyum aldığımızda toplu iş sözleşmesi ile alakalı hemen video yapacağımıza dediğim gibi tekrar söylüyorum. Emin olabilirsiniz. Hepinize sağlıklı günler diliyorum. Hoşça kalın arkadaşlar.